Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz de biliyorsunuz dün akşam TLS ve HTTP'nin bütün dosyaları durduruldu. Ve biz de hemen sizin için yeni bir dosya arayışına girdik. Saat 9'u 21 geçiyor. Ve bugün 23 Eylül Perşembe. Gördüğünüz gibi şu anda TLS tünele bağlıyız. İnanmayanlar için Google'dan bir tane arama yapmak istiyorum, Google Chrome'dan. Ya da direkt şöyle yapalım. Play Store'a girelim. Zaten Play Store olmadığı için herhangi bir uygulamayı açmaz. Giriyorsunuz. Şu anda TLS tünele bağlıyız. İstiyorsanız TLS tüneli kapatalım. Şu anda tekrar girmek istiyorum. Ve gördüğünüz gibi durdu. Ve açılmıyor gördüğünüz gibi. Ve Google'dan bir tane arama yapmak istiyorum. İnternete bağlı değilsiniz diyor. Şimdi TLS tünele girelim. Gördüğünüz gibi TLS tünele bağlandı. Şimdi giriyoruz. Gördüğünüz gibi uygulamamız çalışıyor. Dün akşam durduruldu. Şimdi yeni dosyamız budur. Dosyalardan size göstereyim. Açıklamalar kısmında zaten linkini de vereceğim. Buradan gözükmüyor dosyamız. TLS tünele girelim. Gördüğünüz gibi 24 Haziran TLS durduruldu. 25 Haziran TLS durduruldu. Yeni dosya TLS tünel TLS. Bu dosyayı şimdi açıklamalar kısmından bırakacağım. Sadece size şunu diyorum. Dün akşamdan beri gerçekten TLS durduruldu. Bunun için çok emek harcadık. Sadece sizden istediğimiz kanala abone olup bildirimleri açıp like atmanızdır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet kalın. Şimdilik bu kadar. Devamında kapatıldı mı biz yine size dosyalar bulup paylaşacağız. Emeğimizin karşılığı sadece atacağınız bir like'tır.